Arkadaşlar günaydınlar, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz dün endeksimiz e, e, özellikle İş Bankası grubu ve sanayi şirketlerinde, e, ulaşım sektöründe e, güzel hareketlerle endeksimiz sekiz bin seviyesinin üzerine attık. Fakat sekiz bin seviyesi üzerinde tutunamadık. Oralardan bir miktar satış yedik. Küresel piyasalara baktığımızda herhangi bir problem yok. Önemli e, endeksimizi etkili, e, etkileyecek olumsuz bir faktör de yok. Risk iştahının olduğunu görüyoruz. Endeksimize bugün baktığımızda yedi bin yedi yüz alt destek e, ve sekiz bin üst direnç olarak bu arada gitgeller yapabiliriz. Endeksimizin bugün sekiz bin seviyesi üzerinde kapanışı yapmayı deneyecek. Yani üzerine geleceğiz ama üzerinden bence bir miktar satış yiyebiliriz. sekiz bin seviyesine dikkat edeceğiz. sekiz bin seviyesi üzerindeki kapanışlar sekiz bin üç yüz ve sekiz bin beş yüze kadar da hareketleri önümüzdeki hafta veya işte e, yarın tatil otuz Ağustos Zafer Bayramı, endeksimiz kapalı. E, Yarından sonra yani çarşambadan sonra perşembe cuma'da sekiz binin üzerinde kapanış yaparsak hedefimiz sekiz bin üç yüz ve sekiz bin beş yüz olacaktır. Dün işlem hacminin de çok olması, özellikle İş Bankası grubunun e, ayrışması, hisse bazlı e, hareketlerin çok olması ve e, bugünlerde dikkat edeceğimiz ikinci e, bilançosu çok iyi gelmiş ama e, hisselerde hareket olmamış hisselere e, yoğunluk olabilir. E, biraz yatay bekliyorum bugün. Yani yedi bin yedi yüze geldiği zaman bir miktar trade için alıp sekiz bine geldiği zaman satış. Yani al sat için uygun yerler buralar olacaktır. Risk almak istemeyenler, özellikle kredi e, işlem yapanlar bence bugün fazla hareketi yapmasın. Yani gidiyor diye bir hisseyi almaktansa sağlam, güçlü gördüğü, bilançosu iyi gelen hisseleri almak daha mantıklı olur. E, o şekilde hareket edelim ve bekleyelim. Çünkü dünkü sert yükselişin bugün ara ara gün içerisinde dalgalanması ve kar satışları da görebiliriz. Yolumuza bu şekilde devam edelim. Görüşmek üzere. Seans açıldıktan sonra da canlı yayınımız olacaktır. Hoşçakalın arkadaşlar.